Arkadaşlar merhaba, Esralı Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, tüp saç e, yapımını göstereceğim arkadaşlar. Tüp saçı şöyle göstermek istiyorum. Şöyle poşetlerde bir ucunda şöyle minik bir açık olan e, olarak satılıyor arkadaşlar ve ben birazdan nasıl kullanacağımızı bunu göstereceğim. Bunu istediğiniz renklerde kullanabilirsiniz. Ben şu an şöyle bir topuz yaptım. Ee, istediğiniz boyutta, istediğiniz şekilde kesebilirsiniz ve istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Zaten videonun içeriğinde göreceksiniz. E şöyle istediğiniz boylarda yapabilirsiniz. İsterseniz açık, isterseniz küt saç ama kıvırcık olduğu için küt saç pek fazla yakışmayabilir. Ben şöyle topuz yapıyorum. Ee, ben şöyle bir bebek yaptım. Hemen bebeği de göstereyim. Elçin bebeğime şöyle bir abiye kıyafet yaptım. Bu şekilde bu bebeği isteyen düğün hediyesi olarak yapabilir, gelin olarak yapılabilir ya da yıl sonu baloları, mezuniyet törenleri için her şekilde yapılabilir. Saçını istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şimdilik şöyle topuz yapıyorum. Topuz daha çok yakıştırıyorum. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Çocuklarınız için de gayet güzel olur. Şöyle kuaförcülük oynayabilirler. E, dilerseniz arkadaşlar yapım aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi e, tüp saç e, dikimini, ekimini göstereceğim. Bunlar çok fazla hassas olduğu için arkadaşlar şöyle yapacağınız e, uzunluğu kendiniz belirlemeniz gerekiyor. Ben bir tane böyle deneme amaçlı taktım. E, şöyle uzunluğu istediğiniz e, uzunlukta ayırabilirsiniz. Bakın kestikten sonra zaten uzuyor. Ben biraz uzun saçlı olmasını istediğim için ben size ne kadar kaç santim kestiğimi hemen göstereceğim. Böyle açmadan kaç santim, açıldıktan sonrası zaten yaptıktan sonra kendimiz ölçebiliriz onu. Ben hemen şöyle elçin bebeğim için on yirmi dört santim ama ben onu tabii ki ikiye katlayıp şöyle şöyle yapacağız. İstediğiniz gibi kesin arkadaşlar. Bakın şöyle. Maalesef bunu diğer saçlar gibi e, kesemiyoruz. Yani e, kestiğinizi yapın, hatta kestiğinizi arkadaşlar yapın ki e, diğer türlü saçlar birbirine karışmış oluyor. Şöyle ölçerek e, tüp saçlar biliyorsunuz. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle bir paket içerisinde oluyor. Direkt hepsini çıkartmıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle uçta direkt bir tane tel oluyor. Oradan çekerek yavaş yavaş çıkartıyorsunuz. Yoksa bütün saçlar birbirine karışır. Hemen şöyle. Şimdi iğneme e, herhangi bir renk fark etmez. Siyah varsa siyah takabilirsiniz. Ben hemen elimin altında hangisi varsa onu aldım. Çünkü çok fazla gözükmeyecek. Nerelerden takacağınıza önce bir karar vermeniz gerekiyor. Şöyle ben şöyle aşağıya doğru geleceğim. Böyle şuraya ben bir e, parça ördüm ki ben diğer e, saçları diğer bebeklerle değiştiriyorum arkadaşlar. Yani bu bebeğe farklı bir bebekte yaptığım için saçları değiştiriyorum. Şimdi şunu baz almayayım. Bu farklı. Şimdi şöyle Hemen ortalıyorum. Şöyle ortalıyorum ama ortalamadan önce ilk yapacağım kısımdan çıkıyorum. Siz burayı direkt kafası olarak düşünün arkadaşlar. Benim parça olduğunu düşünmeyin. Siz burayı kafası olarak düşünün. Şöyle aldım. Hemen bakın tam ortalamıştım. Tam ortaladığım kısımdan şöyle iğneyi geçiriyorum. Şöyle hemen tekrar aynı yerden girdim ve bir sonraki ilmekten çıkartıyorum arkadaşlar. Çok fazla ilmek atlamayın çünkü bunlar çok önemli. Ama diğer saçı da yaparken arkadaşlar dikkatli olun. Bakın nasıl hemen oldu. Şimdi buraya da bir tane tel yapacağız. Şöyle bunu sonra arkaya alacağız. Benimki bakıyorum bayağı uzun mu diye. Bayağı bir uzadı arkadaşlar. O yüzden bunu ne yapıyormuşuz? Daha kısa kesiyoruz. Şimdi bu bayağı bir uzun oldu. O zaman şöyle yapalım. Bu bayağı bir uzun olduğu için biz bunu onar santim keselim arkadaşlar. Bir sonraki onar santim. Bunu hemen ben şöyle bir keseceğim. Hatta şöyle yarıdan keseyim. Çünkü biz bunu taktıkça o aşağıya doğru uzayacak. Biz bunu taktıkça aşağıya doğru uzayacak. Dediğim gibi arkadaşlar boyutunu, uzunluğunu siz kendiniz ayarlayın. Ben sadece bunun dikim aşamasını gösteriyorum size. Şöyle diğeriyle karışmaması için şöyle tuttum ve yine aynı yerden battım. Bir sonraki ilmekten çıktım. Bakın diğeri de oldu. Şöyle hafif hafif aşağıya doğru çekebilirsiniz. Bu dediğim gibi çok uzun oldu. Ben bunu sonra zaten e, kuaförlük yaparak keseceğim. Önemli olan burada arkadaşlar boyutu. Hani sizin için boyutu önemli. Hangi boyutta yapacağınız. Ben sonra boyutunu ayarlayacağım. Şimdi önemli olan benim burada size bunun yapımını göstermek. Tekrar aldım. Ve şöyle yine yan sık iğneden biraz zorlayıcı bir saç tipi. Ben de daha önce bir kere yaptım. Burada ikinciye yapıyorum. Hani çok fazla tercih ettiğim bir saç tipi olmadı. Biraz zorlayıcı.
Ee, özellikle kamerada gösterirken biraz zorlayıcı. Şöyle boyutlarını dediğim gibi siz keserken lütfen arkadaşlar aynı boyda kesin ve bir tane deneyin benim gibi ve boyutunu ne kadar isterseniz o şekilde kesin. Çünkü boyut kendisi aşağıya doğru bakın şöyle uzadığı için, şöyle göstereyim. Aşağıya doğru uzadığı için boyutu sizin için e, siz hangi boyutta isterseniz, bakın durdukça salıyor, durdukça salıyor. O yüzden e, santimini boyutunu sizler ayarlayın. Ben dediğim gibi tekrar size sadece bunun nasıl takıldığını gösteriyorum. Boyutu sonradan ben de ayarlayacağım. Bakın aldım, tam ortaladığım saçtan, saçın ortasından şöyle aldım. Gerçek saç gibi, yani gerçek saçtan neredeyse hiçbir farkı yok. Bakın şöyle hemen girdim. Şöyle aldığınızda bakın şu şekilde oluşuyor. Bir tane daha takalım. Şöyle hatta yeni bir tane keselim. Şöyle baktığımda yani tek tek kesmek biraz zorlayıcı. O yüzden tüp saç yaparken alırken bunu <laughs> bilerek almanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, yaptığınızda çok güzel oluyor. Özellikle sipariş alıyorsanız güzel duruyor. Ama e, tabii bunu dikmesi diğer saç e, ekim kısımlarına benzemiyor. Bakın e, iğnenin çıktığı yerden direkt yan kısımdan çıktım ve diğerlerine dikkat ediyorum. Bakın direkt oldu. Şimdi bu ekimi nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Şöyle bakın, e, iğnelerle ben yine size göstereyim. Şöyle aşağıya doğru ben bu şekilde yapacağım. Yani aşağıya kadar, şu kısma kadar yapacağım. Alt kısma kadar göstereyim. Şöyle şu kısma kadar yaptıktan sonra şu sırayı tamamen her e, ilmeğe tek tek ekeceğim ve tekrar bakın şuradan gelip yine aşağıya doğru geleceğim. Aynı sırada şuradan yapıp yine bu şekilde. Yani burada bir sıra olacak. Şurası şöyle bir sıra ve sonra ortası. Arkadaşlarım ben de yaptıktan sonra şöyle minik minik şöyle kendimce tüyolar öğreniyorum. Şunu da göstereyim. Bakın tüpten çektiğinizde hani ne kadar olacağını e, şu an e, kafanızda belirlemek zor. Ben şöyle yapıyorum. Yani kolayını şu şekilde buldum. Yani şöyle elinizle ortalayıp yukarı kaldırdığınızda bakın şöyle çektim tüpten. Şöyle yukarı kaldırdım, bakıyorum. Hani bu uzunluk bana yetecek mi? Şöyle ikiye katladığınızda yetecek derseniz hemen tüpten kesin ve şöyle ortalayın. Tam orta kısmından alın.
Şöyle de arkadaşlar şurayı tutun ki diğer saçlarla karışmasın. Ben şimdi size burada gösterirken tabii biraz zorlanıyorum. Şöyle bakın, yine aldım. Bir sonraki ilmekten çıktım. Şuradaki diğer saçları da ayrı tutayım ki ipim oraya gitmeye çok meyilli. O yüzden bakın direkt saç kendisi yukarıya doğru gelecek ama elinizle de tutabilirsiniz. Tabii ki çok iyi olur. Bakın şöyle direkt dibe giriyor. Bakın uzunluğu da aslında şöyle aşağıya doğru salıyor. Yani aslında e, kolay ama bir o kadar da zor. Yani şöyle karıştırmamaya dikkat edin. Yani ben sipariş üzerine yapmadığım için arkadaşlar benim için çok fark etmez. Ben ayırırım şöyle yavaş yavaş. Ama sizler sipariş üzerine yaptığınız için hiç karıştırmamanız lazım. Karışmaya çok elverişli bir saç. Ben size gösterdiğim için böyle bu şekilde karıştırmak zorunda kaldım. Ama şöyle baktığınızda çok da belli olmuyor. Kıvırcık saçlar her zaman, ben kendimden de bilirim, her zaman zaten şöyle karışık gibi durur. O yüzden tek tek bütün her yerini yapalım. Ve bu bebeği yapan arkadaşlarım, ben Elçin Bebek'te kahverengi kaş kullanmıştım. Şimdi bunun aynı işlemesini siyah iple yapacağım ve daha güzel olacak yüz şekillendirmesi. Arkadaşlar şöyle aralarda yine göstermek istiyorum. Ben önce şöyle bir etrafını dolanıp sonra aşağıya inmek istedim. Bakın tüp saçım hep yanımda. Şöyle hep böyle çekiyorum ve ölçüyorum. Şöyle elimle yukarı kaldırdığımda hani yetecek şekilde olan uzunluğa bakıp kesiyorum. Ve sonra bunu ikiye katlıyorum. Tam orta kısmından şöyle hemen kenarı alıyorum ki diğer saçı da şöyle ayırıyorum. İğnenin çıktığı yerden bir sonraki sık iğneden çıkıyorum. Sıklığını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hani daha sık, daha e, seyrek yapabilirsiniz. Bunu tamamen size bırakıyorum. Bakın şöyle yaptığımı kenara alıyorum. Yaptığımı şöyle şu şekilde yaparsanız arkadaşlar, bir ahtapot gibi kollarını açarsanız bu şekilde daha düzenli olacaktır. Karışmasını engelleyeceksiniz. Bakın yine şöyle boyutunu istediğiniz kadar. Artık el bir yerden sonra otomatiğe bağlıyor arkadaşlar. Neredeyse aynı boylarda kesiyor. Yani hani birebir uyduramazsınız. Yani metre mezura değil elimiz. Sonrasında kuaförlü kırpma, <laughs> biçme yapabilirsiniz. Önemli olan burada saçların dikim kısmı.
Benim de elim daha fazla alıştı. Şimdi baya baya bir daha hızlandım. Otomatiğe bağladım. Şöyle poşetten çekerek şu önlere daha uzun kesebilirsiniz. Çünkü arkaya attığımızda daha e, kısa oluyor. Ama arkalara daha kısa kesebilirsiniz. Çünkü direkt arkaya e, sallandıkları için. Ama dediğim gibi bazen uzunlu kısalı saçlarımız oluyor arkadaşlar. Böyle uzunlu kısalı da kesebilirsiniz. Nasıl isterseniz. Şöyle. Hatta kamerayı şöyle daha yakınlaştırayım size. İpimi aslında özellikle siyah da yapmak istemedim. Siyah bu sefer saçlarda hiç gözükmeyecek. E, o yüzden biraz böyle açık renk. İp zaten gözükmüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gözükmüyor. Burada birkaç tane böyle düğüm olmuş. İp zaten gözükmediği için bakın saçlar dibe kadar girdiği için sıkıntı olmuyor. Hemen devam ediyorum. Ortaladım. Önce ben çevresini yapıyorum. Sonra yan taraflarını yapacağım. Burayı zaten dolduracaktık. Elime böyle otomatik gelmişken yuvarlak bir yapayım dedim. Evet, diğeriyle karışmasını yine önledik. Şöyle bakın. Alttan alarak şöyle bu şekilde. Bir kere karıştığı zaman maalesef hani biraz kötü görüntü oluyor. O yüzden hiç karıştırmamaya dikkat edin. Ve tüylenen bir saç. Aynı bizim saçımız gibi. Yani o kadar aynı ki. Yani bizim saçımız gibi aynı. Gerçek saç gibi. Bu şekilde ben devam edeceğim. Şimdi buraya geldiğimde sonra şöyle aşağıya ineceğim. Bu kısmı sonra tekrar doldururum. Şöyle aşağıya ineceğim arkadaşlar. Şöyle bir alta, bir alta, bir alta, bir alta, bir alta. Sonra şöyle düz yapacağım. Dediğim gibi istediğiniz uzunlukta ve istediğiniz sıklıkta yapabilirsiniz. Arkadaşlar ara ara kamerayı açayım şöyle sizlere de göstereyim. Ben devam ediyorum. Şimdi orta tepe kısmını dolduruyorum. Yanlar tamam. Şöyle devam ediyorum. Aynı şekilde şöyle artık sırasını buldum.
Zaten bunu hani küçük çocuğun oynayabileceğini sanmıyorum arkadaşlar. Bu genelde zaten şöyle mezuniyet olan, yani ben bunu mesela mezuniyet elbisesi olarak tasarladım bu bebeği. E, saçı da ona göre yaptım. Hani büyük yetişkin kızlara biraz hediye edilebilecek gibi. Çünkü diğer türlü küçük bebek hem saçıyla oynayamaz, e, ağzından sokar, zararlı olur. Hem de e, bu saçlar e, bir dakikada mahvolur yani. O yüzden bu daha çok yetişkinlere görsel olarak yapılabilecek, süs olarak yapılabilecek bir bebek. Kişisel bebeklerde bence bu tüp saçlar tercih edilmeli. Biraz da zor zaten. İnanın ben de çok zorlanıyorum. Bakın tel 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 işliyoruz. İsterseniz bir kere de on tane kesin. O şekilde yapın. Ben hem kesiyorum hem dikiyorum, hem kesiyorum hem dikiyorum. Şöyle yeni olan saçı şöyle şuraya alıyorum. Bu şekilde şu kısmı da doldurduğumda artık benim için yetecektir ama gürlüğünü siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar saçı istediğiniz e, sıklıkta yapabilirsiniz dedim. Hatta ben şöyle minik süslemeler de yapıyorum. Şöyle bir bebeğim oldu benim. Hani bu bebeği de yapmak isteyen arkadaşlarım varsa ben hatta saça şöyle şekiller de veriyorum. Şöyle topuz yapıyorum. Çiçeklerle süsleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bakın şöyle çok tatlı e, saç şekli oluyor. Yani buraya papatya koymak zorunda değilsiniz. Ben öylesine yaptım. Şuraya daha morlu çiçekler de yapabilirsiniz. E, saç şekli bu şekilde arkadaşlar. E, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Keyifli örgüler dilerim.